Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler yerinde mi efendim? Her şey yolundadır umarım. Bugün sizlerle yirmi bir Ekim bugün biliyorsunuz bir yeni ayımız var. Bununla ilgili tekrar bir konuşmak istiyorum. Bunda ne gibi ritüeller yapabiliriz? Bunları size açıklamak istiyorum. Yeni ay biliyorsunuz ilişkilerde huzur ve denge, anlayış içeriyor. Ve eğer bir ilişkide zorlamayla, zorla kalıyorsak bir ilişkide bizi bu ilişkide zorlayan nedenler varsa, gönüllü olarak kalmıyorsak bu ilişkiden, bu işten uzaklaş diyor yeni ay bize. Ki yeni fırsatlar, yeni ilişkiler, yeni kapılar, fırsatlar size ulaşsın diyor. Yeni ay aynı zamanda, bakın aynı zamanda yeni ay geçmiş döngüleri kapatırken karmanın terazisinde dengeye getiriyor. Yani yeni ayda eğer siz kimin kul hakkına girdiniz, ne yaptınız, neler yaptınız, bu evrende neler yaptınız, kime kötülükler yaptınız, ne işler yaptınız, sizin misyonunuz ne, bu dünyaya neden geldiniz, bunları sorgulamadıysanız ve insanlara kötülük yaptıysanız gerçekten Terazi burcunda da gerçekleştiği için adaletin terazisi dengeye geliyor ve sizi sorguluyor ve karma sizi yerle bir ediyor. Onun için lütfen geçmişinizi sorgulayın. Eğer herhangi birine haksızlık yaptıysanız bundan lütfen özür dileyin diyor yeni ay. Böylece e, kriz ile huzurun, yanılsama ile hakikatin yan yana görüleceği ama sonunda hakikatin ağır basarak krizi yeni bir uyanışa taşıyacağı bir ay, yeni ay. Bu şekilde karşımıza çıkacak. E, ve Terazi burcunda gerçekleşecek olan bu yeni ay yaklaşık yirmi dokuzuncu derecede, yani analitik dereceye, kritik dereceye çok yakın e, gerçekleşecek. Bu bir tamamlanma getirir. Yani yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar için gerçekten yeni ay çok çok iyi. Eğer başlamak istediğiniz bir iş varsa ya da yapmak istediğiniz herhangi bir e, iş varsa, herhangi bir fırsatla karşılaşmak istiyorsanız mutlaka bu dönemi yeni ay sonrasını değerlendirebilirsiniz. Yeni ay, yeni başlangıçlar demek, yeni fırsatlar demek ve eski ilişkilerinizi sonuçlandırdığınız takdirde yeni ilişkilerle de karşı karşıya gelebilirsiniz. Gerçekten yeni ayın e, anlamı çok çok büyük ve bizler için gerçekten çok değerli. Ve biliyorsunuz bu Terazi burcunda gerçekleştiği için hak, hukuk, adalet, ilişkiler bunları kapsıyor. Ee, gerçekten bu konularda da güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Hak, hukuk, adalet e, konuları ön planda. Eğer E, bu dünyaya ben neden geldim? Benim misyonum ne? Gerçek değerim ne? Bunları sorgulayacağınız çok güzel bir dönem, yeni ay dönemi. Gerçekten insanın kendi değeriyle ilgili farkındalıklarının arttığı bir dönem. Ee, ve eğer ilişkilerde kalmak istemiyorsanız ya da bir ilişkide dengeyi tam olarak sağlayamadıysanız lütfen o ilişkiden e, uzaklaşın diyor. Dengeyi sağlamak için çaba gösterdiyseniz fakat çabalarınız boşa gittiyse gerçekten uzaklaşın. Çünkü bir ilişki emek gerektirir. İlişkilerde lütfen emeğiniz zayi olmasın. Yeni ilişkiler için, fırsatlar için lütfen bekleyin, sonlandırın diyor. Etkileri on beş Ekim'den itibaren başladı ve bir ay süresince de devam edecek. Ve yeni ayda ne gibi e, ritüeller yapabiliriz? Yeni ay gerçekten fırsatlar, bolluk, bereket için gerçekten çok güzel bir fırsat. Bugün dilekler dileyebilirsiniz, meditasyon yapabilirsiniz. <coughs> Bir odada bir mum ya da e, bir e, tütsü yakabilirsiniz, mum yakabilirsiniz ve kendinizi arındırabilirsiniz ve dileklerinizi o mum eşliğinde evrene yollayabilirsiniz. Ben tüm negatif enerjilerden, hayatımdaki tüm kötü ilişkilerden şu andan itibaren uzaklaşıyorum. Hepsi, hepsini benden evrene gönderiyorum diyerek negatif enerjilerinizi, negatif ilişkilerinizi evrene gönderebilirsiniz. Sevgiyle uğurlayabilirsiniz. Ayrıca dilekleriniz, istekleriniz varsa boş bir kağıt alın. Temiz bir kağıt. Bu sayfaya dileklerinizi olmuş gibi olumlama şeklinde yazabilirsiniz. Ee, mesela diyelim ki siz e, bu yıl içinde faraza on bin dolar kazanmak istiyorsunuz. on bin dolar paraya ihtiyacınız var. Bir kağıda ben iki bin yirmi beş sonuna kadar ben on bin dolar paraya ulaşabileceğim, ulaşacağım. Bu para bana kolaylıkla gelir diye olumlama yapabilirsiniz. Bunu yazabilirsiniz. Ya da işe girmek istiyorsunuz, bir iş imkanı e, istiyorsunuz. Ben işte şu kadarlık süre içerisinde isminizi yazın. Ben Hülya. İşte iki bin yirmi beş sonuna kadar ben e, kolaylıkla hayırlı olan şu konudaki bir işe inşallah kolaylıkla başlayacağım. Başladım oldu bile diye bunu yazabilirsiniz. Eğer para sahibi olmak istiyorsanız bir piramit üçgen çizin ve üçgenin ortasına beş iki sıfır yedi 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 sekiz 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 rakamlarını yazın. O üçgen piramite karşısına geçip, üçgen piramidin karşısına çekip geçip para bana helal ve kolay yollardan rahatlıkla gelir, kolaylıkla gelir. Parayı ben seviyorum ama parayı ben güzel şeyler için kullanıyorum.
Şu kadar paraya ihtiyacım var diye bu olumlamayı yapıp yedi yedi yedi, sekiz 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 ve beş iki sıfır, biliyorsunuz beş iki sıfır paranın kodudur. yedi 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 güzellikler bana kolaylıkla gelir. sekiz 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 de ben Yaradan'ın koruması altındayım. Yaradan beni koruyor. İstediğim güzellikler bana kolaylıkla gelir temalarını bu şekilde bunu isterseniz on birer kez, e, okuyup kağıdı katlayıp evde görünülen bir yere asabilirsiniz ve bu bir ay süresince mutlaka kalsın. Yine aynı şekilde bir pet, e, su, bir pet su, bir beş yüz litrelik ya da bir litrelik bir şişe, e, suyu alıp içine beş iki sıfır, yedi yedi yedi, sekiz sekiz rakamlarını on birer kez okuyup üfleyebilirsiniz. on birer kez, on birer kez, yani beş iki sıfırı on bir kez, yedi yedi yediye on bir kez, sekiz sekiz sekize on bir kez okuyup üfleyip o suyu gün boyu içebilirsiniz ve para bana kolaylıkla gelir. Ben evrenin güzelliklerini hak ediyorum. Evrenin güzellikleri bana kolaylıkla gelir ve Yaradan'ın koruması altındayım. Yaradan beni her türlü kötülükten, fitneden, fesattan korur deyip, e, suya dileklerinizi hapsedebilirsiniz. Biliyorsunuz su dilekleri hapseder ve o suyu siz gün boyu tüketebilirsiniz. Bunu diğer zamanlarda da yapabilirsiniz. Bakın bakalım paranızın bereketi artacak mı? Ee, yine aynı şekilde bir tabağa, bakın yeni ayda bir tabağa tuz, yani beyazlar, tuz, un, buğday, şeker, e, bu gibi şeyleri bir tabağa koyabilirsiniz. Nar varsa nar koyabilirsiniz. Bir bereket tabağı yapabilirsiniz yeni ayda. Yeni fırsatlar, yeni bolluk, bereket için bunları yapabilirsiniz. Bunları mutfak masasında ya da konsülde bir aynanın önünde uzun süre bekletebilirsiniz. Bakın bakalım yeni fırsatlar size nasıl gelecek. Ondan sonra da bana lütfen, e, mesaj atın. Efendim, yeni ayın tüm güzelliklerini sizlere gönderiyorum. Geliyor, geliyor, geliyor. Geldi bile, tüm güzellikler sizinle olsun efendim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız ben de çok mutlu olurum. Hepinize sevgiler, saygılar. Yeni ayın güzellikleri sizlerle olsun. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın, huzurla kalın efendim. İyi akşamlar diliyorum.